Bu Om Nom. Om Nom dünyada en çok ne sever? Balık mı? Acaba havuç mu? Sosisli olabilir mi? Buldum. En çok şekerleme sever. Ama Om Nom şeker yemeden önce karnını doyurması gerekiyor. Onun için sebze püresi hazırladık ve onu yemesi gerekiyor. Bu çok lezzetli gözüküyor Om Nom. Hem de çok sağlıklı. Güzelce bitir ve şekerlemelerini ye. Evet, Om Nom karnını doyurdu. Şimdi şekerlerini yiyebilir. Nom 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 nom.